Merhaba arkadaşlar. Korkunç fırtına sonrası denize çıkıyoruz. Böyle günlerde biliyorsunuz çok değişik şeyler olabiliyor ölü dalga sonrası.
Evet.
Kumandada Mali, yardımcı kaptan kamerada İbrahim Şalvarlı, WhatsApp destek hattımız biliyorsunuz. İşte onun da hayalleri var. Arada bir kamerayı Mali'ye verip olta atmayı falan hayal ediyor. İnşallah hayırlısı bakalım ya.
Evet, var hayalleri. Oho!
Tansel abi, Ekrem abi rast gelsin.
Niye yasak?
Çıkış serbest ya. Hadi bakalım, herkes şu an balığa hazırlanıyor. İlk biz gidiyoruz inşallah.
Evet. Rast gelsin, hadi görüşürüz.
Lan bir de balık yokmuş. Ne dumur oluruz ha.
Vardır.
Gördüğünüz gibi su bayağı bulanık fırtınadan dolayı. Dün maalesef balıkçı barınağında tekneler battı. Ama bu Setur Marina Antalya'nın en korunaklı marinası. Bismillah, hadi 5 dakika sonra Mera'dayız. Çok heyecanlıyız. Rast gelsin. Mali ne aldın ya?
Vallahi bro.
Oo, güzel güzel. Narin davran. Bu büyük balık abi. Tral değil bu. Büyük balık bu. Kalamayı gevşet, çok zorlama. Bak yine kepçeyi unuttuk. O gün karavandan yanlış kepçeyi aldın ya. O gün bugündür teknede kepçe yok.
Evet.
Narin davran abi, çok zorlama. Kopar gider vallahi, ince takım. Kıyıya doğru mu attın? Nereden aldın ya?
Kıyıya doğru attım bro. Orta su denedim, ondan sonra biraz derin geldi.
Adam yazmayan yerde balık tuttu. Çok büyük bir şey ha.
Çok da büyük değil sanki ya. Ama 1 kilo üzeri falan.
Lan nasıl değil?
1 kilo.
Ben anlarım abi. Bu ben sana söyleyeyim. Kuzu bu.
Gezmeye başladı artık.
Tral güzel.
Traller geliyor.
Hadi, hadi bakalım, bulduk. Güzel. Hop. İşte biz de bunları arıyorduk.
Güzel boy abi.
Evet, bulduk.
Varmış. Mali siftahı yaptı. Haydi bismillah. Hadi devam. Bulduk balıkları be. Aldım yine. Bana doğru yüzüyor, basıyor. Çok güzel basıyorsun be. Hay yavrum, çamur gibi suda çok güzel balık yakalıyoruz arkadaşlar. Of of. Ah. Gel babana, gel babana.
Çok iyi boy.
Aradığımız balıklar bunlar.
<laughs> Maşallah.
Abi telefon
Ava devam. Aldım be, aldım. Çok bulanık su. Balık bu havada jiki nasıl görüyor bilmiyorum ama tek tük yakalamaya başladık Allah'a şükür. Aşağıda bir iki balık yazdı. Aha, yüzeye çıkmış. Haberim yok ha. Ne bu? Göremedim balığı da. Oo, bayağı güçlü. Tral mi? Evet, tral. Güzel. Oh. Abi amma güçlü balık ya. Yorulmuyor hayvan. Of of of.
Ne kadar güçlü lan bu. Oo, boyuta bak. Evet. Gittikçe büyüyor balıklar. Gittikçe biraz biraz daha büyük tutmaya başladık. Çok güzel. Ava devam. Daha ne olsun?
İbrahim Bey yapıştırdı.
Of of of.
Of, boyuta bak be.
Güzel güzel, gittikçe büyüyor boylar. Kamışı kırarsın, dikkat et. Tebrikler, tebrikler.
İşte bu. Mali yavaş, ne yapıyorsun? Kuzu değil o.
Ayağımız kayıyor. Değil de bir basıyor.
Mali birine kızmış galiba.
<laughs>
Yok be. Sağ kolum, omzum en son 20 kiloluk balıktan sonra biraz hala acıyor.
Yorulduysan çekebilirim.
Bir balık çok büyük. Belki iki tane bile olabilir.
Ayarı kaçmış.
İki tane olabilir mi?
Hop aldım, aldım.
Ya ne oluyor? <laughs> Herkes alıyor.
Ne güzel işte abi. Bunu hayal ederek gelmedik mi?
Süper. Oo Mali, büyük boyut çok güzel.
Çok iri.
Evet, içeride.
Ayakta duramıyoruz ha.
Evet, Mali'cim.
Hop.
Böyle balığı göstereyim. Çok oynak kaçırmak istemiyorum. Bir de burada var.
Fena.
Senin balığını da trollerim.
O buradan da geldi. Çok iyi balıklar.
Maşallah maşallah.
Evet.
Diğerleri de gelmedi yanımıza. İçeride de balık var sanırım.
Vallahi yok diyorlar, aldım. Yok diyorlar ama bence var, yoksa gelirlerdi.
Aha.
Aldım be, aldım. Uhu. Çok sıcak değil mi o ya? Montumu çıkardım.
Aynen, ben de çıkartacağım şimdi.
Aa, terledin değil mi sen de?
Terledim.
Dün arkadaşlar fırtınalar kopuyordu buralarda. Of.
Oba. Aldık.
Anam be, anam be. Sen nesin be? Üf.
İbrahim Bey, düşüncelerinizi alalım.
Evet.
Şimdi balık vurmak üzere sen şu anda hissediyorum.
Yok be ya.
Düşüncelerimiz şu an vurmayacak gibi geldi zaten
Yakındaymış yine. Altımızda balık girdi. Tam altımızda.
Altımıza mı?
Evet, şöyle ekrandakileri de göstereyim arkadaşlar.
Abi çok yukarıda ama onlar ya.
Deniyorum.
Gerçi biz de yukarıda alıyoruz balıkları. Öyle de bir şey var.
Yani şu giren balıklar arkadaşlar. Bugün su çok bulanık. Biz de bilmiyoruz niye balık ortada.
Karşıdaki Oğuz Alben değil değil mi ya?
Normalde dipte yazması lazım.
<laughs> Minkota'yı açan Oğuz Alben mi acaba?
Olabilir. Kesin olur. Oo, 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 oo. Aldım be. 8. balığımız geliyor. Bu yoklukta daha balığı yazdırmadan 5 tane ben aldım. Toplamda 8. balığımız. Kıyıya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bu dalgada kıyıya o kadar sokmak tekniği tehlikeli. Biz de ne yapıyoruz? Oraya doğru atıyoruz. At-çek yaparak avlanıyoruz. Dikey değil de her zaman böylesi daha verimli oluyor. Hadi bismillah. Of, boyuta bak, boyuta bak. Oo, kiloluk. Kiloluk, bak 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 bak.
Aynen. <laughs> Nasıl ama?
Oo. Çok büyük.
Baksana boyutu abi. Çok iyi değil mi? Harika. Hava devam ki. Şova devam. Resmen ayakta zor duruyoruz. Kameraman az önce kafasını çarptı. Aldım be. Bana yüzdü, bana yüzdü. Gel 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 gel. Gel buraya. Of. Sen nesin be ya? Sen nesin be? Mali şu tarafta balık. Biraz kıçı kıç çapraza attım.
Çıkar çıkar.
Güce bak, güce bak. Aa, kaldırtmıyor bana. Kaldırtmıyor bana. Gel, gel buraya gel. Gel, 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 gel. İşte bu. Ama devam. Harika. Çok büyük değil ama bir adam doyurur. Maşallah.
Mali kardeşimizin jiki takıldı. Lideri koptu. Bakın. Liderini bağladı ve bu dalgada.
Evet. 3 kulaç lideri bakayım. Harika oldu. Harika. Tamam. 3 kulaç. Klipsler şurada koydum. 1 numara kullan kanka. Rast gelsin. Sıfırı açabilir var.
Bir daha alır be.
Aldım be. Aldım. Bir at bence. Hop. Arkadaşlar bir tane daha aldım. 10. balığımız geliyor. Ya arıyoruz, diğer teknelerde hiç yokmuş. Biz güzel yöntemini bulduk balığın. Söyledik onlara da.
Minov'la mı aldın?
Abi Green Mackerel aldım.
Green Mackerel.
O çok güzel çalışıyormuş bu suda vallahi. Helal olsun. Evet bakın.
Hop içeride.
Çok güzel. Savage Gear Slim Jig Minnow 20 gram Green Mackerel rengi maviyüzgeç.com stoklarında mevcut. Yazdım oraya. Flash Minnow rengi de mevcut. O da çok güzel çalışıyor. Ava devam. Yine aldım. Yalnız Green Mackerel'a geçtikten sonra balıkları daha kolay almaya başladım. Oo, oo. Gel buraya, gel buraya. Gel babana. Hoppa. Arkadaşlar bunlar da tükenecek. Ondan sonra arayıp bulamazsınız. Maviyüzgeç.com. Konuşuyor balıklarımız, konuşuyor.
Yakalayamadık.
Livara bak livara. Oh.
Of of of. Süper. En kötü günümüz böyle oldu.
Evet, bu sefer Slim Minnow'lu aldık. Arkadaşlar 15 gram.
15 gram YGO rengiyle aldım
Limon rengi.
YGO rengiyle.
sen.
Aynen.
Yellow Glow Orange.
Çok güzel. Mali ne hissediyorsun kardeşim?
Bu biraz daha küçük gibi diğerlerine göre derken <laughs> sözümü geri alıyorum.
Oo. <laughs> O ne?
Bu nasıl bir kalama alış arkadaş? Neyse, düğümü demek ki düzgün atmışız.
Çok güzel.
Biraz zevkini alayım diye kalamayı kapatmıyorum.
Evet. Hava da çok güzel oldu şimdi.
Yüzme oğlum, oraya doğru yüzme. Gel baba. Su o kadar bulanık ki balığı görmüyoruz artık.
Oo, süper. YGO rengi bulanık sularda çok başarılı zaten Mali.
Aynen.
Evet.
Abi o berrak suda da başarılı.
Gösterelim arkadaşlar
Bakıyoruz.
Kaldır göster balığımızı.
yemimizi de.
Evet.
Maliciğim.
Maliciğim.
Arkadaşlar <laughs> balığı yakalıyorum.
Mali, Mali.
Yes.
Çok güzel balık.
Yemimizi de gösterelim.
Bakıyoruz.
15 gram. Yine arkadaşlar.
15 gramla işlem tamam.
Hemen kaldığımız yerden devam.
O zaman YGO Jig'le
Maliciğim şov yapıyor.
Green Mackerel savaşları mı bu savaş artık? Adı ne olacak bu?
Abi bizim malzemelerimizin hepsi çalışıyor.
Haydi bakalım Mali.
Gerçekten de bu minov ayrı bir çalışıyor.
Biz çalışmıyor ama.
2'de 2 yaptı. Balık geldi burada.
Çok güzel be.
Aa, bu sefer palaz yakaladım.
Alo.
Palaz, palaz savaş.
Salıyoruz onu. Buyur abi.
Evet arkadaşlar, palaz yakaladık.
Hop, palaz geldi.
Bugün yeterince balık aldık zaten. Bu palaz çok küçük.
Tamam.
Biraz büyümesi gerekiyor.
Tamam hemen atıyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar.
Zarar vermeden balığımızı hemen salışını yapacağız.
Balığı hemen salıyoruz.
Palaz kardeş, bir 20 kilo olunca yine bekleriz.
Hop. Suda.
İbo aldı be. İbo lan bu. Şu karizmaya bak be. Yavaş tatlı. Ya bak bak bak, sakın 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 sal. O Cemil'i yapma benim teknede. He? Kamışı kırarsın. Evet şimdi al. Hop. İşte bu. Renk budur. Slim Jig Minnow YGO rengi balık budur. İbo'cum tebrik ediyorum seni. Ay maşallah, hava devam.
Attığımda kalama almaz herhalde.
İbo aldı. İbo yapıştırdı. Şu an çocuklar çalışıyor.
Sağ taraf.
Ben kamerada. Biraz dinlenelim. Bayağı da içeri doğru attın değil mi?
Evet.
Güzel. Arkadaşlar inanılmaz bir dalga var. İnanılmaz bir dalga. Yeter. Sarma daha fazla. Çek geriye doğru.
Hop maşallah. Maşallah. Yuvarımız dolmaya. Ya bu benim takımımı aldın sen.
Evet, senin takımla.
Ne ara aldın ya? Boş buldum yapıştırıyorsun ha. Ama devam. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Keşke balıkların hepsini gösterseydik ama doldurduk. Herkes şimdi eşine dostuna dağıtmaya. Başka teknelere de verdik biraz. Nasıl abi? Kaldır kaldır göster göster şey gibi ya, Ramazan poşeti gibi. Balıklarımızı aldık, nasibimizi. Toplamamız kaç saat sürdü?
Bir saat falan.
Bir saat ortalama bir saatte aldık.
Bir saat falan aynen. Biraz da muhabbet sohbet, 1,5 saat falan denizde kaldık. En kötü günümüz böyle olsun. Yaklaşık 15 kilo falan balık yakaladık değil mi? 5, 10, 15. Limitleri doldurduk. Yeter, Allah bereket versin. Bakın daha güpe gündüz. Aslında daha çok tutardık ama yeter. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.